Ironheart'ı izleyeceğim. Çok kötü olduğunu da biliyorum. Ama kendimi feda edeceğim ve ne kadar kötü olduğu ile ilgili bir video yapacağım. Takribi olarak 6 saatimi falan alacak bu süreç. Videonun editiyle... Ne yapıyorsun ya?
O ne?
Videonun editiyle falan benim bayağı bir zamanımı alacak. Çok da uğraşmayacağım. İzleyeceğim ve düşüncelerimi paylaşacağım.
Just give me that boom boom boom. Just give me that boom boom. Just give me that, give me that boom boom.
Social Justice Warrior'ların neler yaptığını merak ediyorum. Ne saçmalıklar eklediklerini, hangi karakterlerin hangi orijinlerini değiştirdiklerini merak ediyorum. Bunu yapacağım ya. Böyle 2-3 tane güzel savaş sahnesi falan verse bana. Aa, bu nasıl bir karaktermiş ya dediğim 2-3 karakter gelişimi verse 6 bölümde bunu hiç yapamayacak. Ona da çok eminim. Zaten inceleme puanlarına falan da baktım. Bana yetecek ama onu da vermeyecek büyük ihtimal. Onu da biliyorum. Neden yapıyorsunuz abi bunu? Yollarda izleyeceğim. Boş zamanlarımda izleyeceğim. Bir şekilde bitireceğim. She-Hulk'ta bu hataya düştüm. Zevk aldım bu arada. Güzeldi. Sıfır beklentiyle girersen bazı şeylerden de zevk alırsın bu hayatta. Bunu düşünmek, bilmek lazım. Ama bundan alacağımı düşünmüyorum. Acaba kaç kere Tony Stark diyecekler? Riri benim çizgi romanlarda da ilgimi çeken ya da merak ettiğim bir karakter değil. Black Panther 2 filminde her şey o kadar hızlı ilerliyordu ki karakter bana inandırıcı ve derinlikli gelmedi. Zaten Iron Man'in mirasını kullanıp para kazanmaya çalıştıkları bir proje gibi duruyordu. Bu yüzden güçlü bir karakter gelişimi falan da beklemiyordum. Dizi ilk duyurulduğunda ve Marvel yöneticileri bu projeyi yıllarca unuttuktan sonra tekrar gündeme geldiğinde tepkim aynıydı. Bu ne abi? Ne gerek var böyle bir şeye? Hala da aynı şekilde düşünüyorum. İlk 3 bölüm yayınlandı ve IMDb puanları tam anlamıyla rezalet. Nefesimi tutuyorum ve bu uçurumdan atlıyorum. Maalesef ilk 3 bölüm bitti ve tam anlamıyla zaman kaybı. Oyunculuklar beni sürekli yüzümü ekşitmeye itti. Riri o kadar itici bir karakter ki izlemek gerçekten eziyet gibi. Bazı sahnelerde oyunculuk mu yapıyor yoksa kusmak üzere mi anlamadım. Haylaz hırsız ekibi sahneye çıktığında ise tamam dedim. Bu iş buraya kadarmış. Buraya daha sonra detaylıca geleceğim. Bu seçkin ekibi anlatacağım. <laughs> Bu videoda artık kendim ve hayat görüşlerim hakkında daha fazla şey söylemeyeceğim. Merak ediyorsanız bir önceki inceleme videolarına bakabilirsiniz. İşin özeti ben ırkçı veya homofobik bir insan değilim. Ama gerçekten bu karakterler ne böyle? Her türden insanı sırf çeşitlilik olsun diye bir karavana doldurmuşlar gibi. Bir de bu yetmiyor sanki, baş kötümüzün ırkı değiştirilip siyahi bir karakter yapılıyor. Riri ise dünyanın en zeki insanı gibi lanse edilmesine rağmen başkalarının ödevlerini yapma ve ekipmanlara zarar vermek gibi suçlardan MIT'den atılıyor. Ha bu arada unutulmasın diye Riri'nin dünyanın, evrenin en zeki insanı olduğu gerçeği dizinin her bölümünde en az 3-4 kere falan hatırlatılıyor. Riri'nin sabıkası burada genişlemeye başlıyor zaten. Diploma ne ya? Bunların hepsinden daha iyiyim gibi bir açıklama yapıyor. Riri, sen Türkiye'de yaşamıyorsun. Yani diploma zaten Belki de ülkede alabileceği en iyi bursu ve en iyi eğitimi alabildiği yerden atıldığı anda da kendi yaptığı Iron Man benzeri zırhını giyip kampüsten kolayca kaçıyor. Sabıkasına hırsızlık da ekleniyor yani. Tam kaçarken kötü adamlar onu havada görüyorlar ve yeni görevleri için onun onlara lazım olduğuna karar veriyorlar. Bad Girl Genius Riri de kostümünün kontrolünü kaybedip mahallesine düşüyor ve zar zor evine geliyor. Kötü adamlar onu buluyorlar. İş teklif ediyorlar. Bir mekana gelip asansöre bin, ikinci kata çık diyorlar. Asansör bir anda duruyor. Riri perişan, Riri stres içinde. Dolabı açıyor, bomba sayacı çalışmaya başlıyor ve bir ses 3 dakika içinde hava bitecek. Bu senin mülakatın diyor. Riri kendini kurtarmaya çalışırken diğer garip tipler de onu keyifle izliyorlar. Bu sırada klişe olan her şeyi de söylemekten geri kalmıyorlar. Zaten kendileri de klişe karakterler. Neyse, bu kadar detaya değecek bir hikaye değil bu. Riri kendisini herkesten üstün gören ve hayalleri dışındaki her şeyi de ezikleyen bir karakter. Hood ise onu överek para teklif ediyor. Biz hırsızız. Şantaj yapıyoruz ha diyor. Riri de doğal olarak neden diye soruyor. Yani böyle bir ekiple tabii ki de iş yapmaz. Çünkü bu adamlar kötü adamlar yani, çok belli. Adam da bizim kendimizce sebeplerimiz var. Biz de bu hayatı gördük geçirdik gibi bir şey söylüyor. Riri de bunu kabul edip el sıkışıyor. Sebep de para bu arada. Ne zaman konu paraya gelse Tony Stark milyoner olduğu için bu zırhı yaptı. Bakın bana da imkan verseniz ben de yaparım diyerek kaderini suçluyor. Aslında Iron Man'i o kadar anlamayan, o kadar zarar veren bir seri ki adamın çölde bulduğu metal parçalarından zırh yapıp kaçtığını bile unutuyor. Riri gerçekten kötü ve bencil bir karakter. Bu bir kahraman hikayesi değil. Bu bir süper kötünün orijin hikayesi. İşler daha da çirkinleşecek, hazır olun. Bilgisini kötüye kullanıyor, hırsızlardan para alıyor ve onlara yardım ediyor. Bir yandan da üvey kardeşi ve babası ile ilgili bir gizem yaratılmaya çalışılıyor. İkisi de geçmişte bir silah saldırısı sonucu hayatlarını kaybetmişler. Riri de hala bunun etkisinde. Yatak odasında Tony Stark'tan daha zeki olduğu için, eğer unuttuysanız söyleyeyim, kardeşini yapay zeka olarak tekrar hayata döndürüyor. Normalde çizgi romanlarda bu rol Tony Stark'a ait ama tabii ona bütçe ayıracak halleri de yok. Kostümü operasyon için yetiştiremeyince Han Solo'nun yanına gidip ona şantaj yapıyor ve gerekli malzemeleri elde etmeye çalışıyor. Riri tam anlamıyla demirden kalpli bir insan. Han Solo bu kostümü insanlara yardım etmek için yapmıyorsan neden yapıyorsun diye sorduğunda verdiği cevap, çünkü yapabiliyorum. Adamı kullandıktan sonra zırhıyla tüneli patlatıp şirketten para çalıyorlar. Çıkışta bir güvenlik görevlisi Riri'yi yakalamak üzereyken Hood polisi vurup Riri'yi kurtarıyor. O an Riri bir iç muhasebeye giriyor. Benim yüzümden biri ölecekti diyor. Ama zaten çoktan bir sürü kişi zarar gördü ya da öldü. Farkında bile değil. Bu arada bu tipler ne abi? <laughs> Aralarda yine söyleyeceğim bunu. Sonrasında hiçbir şey olmamış gibi de konsere gidiyor. Yapay zeka kardeşiyle de duygusal bir bağ kurmaya başlıyor. Hood ise ürkütücü olmaya çalışan ama Türk filmlerindeki patronun oğluna benzeyen bir karakter. Güçlerini anlamaya çalışıyoruz ama inanın hiç umurumda değil. Riri kendini sorgulamaya devam ediyor. 3. bölümde Hood'a ben kötü biri değilim, mühendisim, Ve bunu zorunluluktan yapıyorum diyor. Ama hayır Riri. Sen gerçekten kibirli, bencil ve suçlu ve kötü birisin. Unuttuysanız hatırlatayım. Tony Stark'tan bile daha zeki olduğunu söyleyen biri olarak bu ayrımı yapamıyor olman ironik. Pardon, iconic.
Iconic.
Meğer üvey babası Tony Stark hayranıymış ve bu yüzden zırhı yapmak istiyormuş. Riri'nin farkında olmadığı bir şey var. Bu zırh çoktan yapıldı ve Amerika'yı yeniden keşfetmiyor. Dizide umursanacak bir karakter yok. Sadece küçük bir şey istedim. Empati kurabileceğim, bana bir duygu verecek bir karakter. Ama siz ne yaptınız? Ana kahramanı bir katile dönüştürdünüz. Evet, gerçekten de Riri ekipten birisini ölüme terk ediyor ve sonra panik atak yaşıyor. Yeniden hayata döndürdüğü yapay zeka dostu ona iyi misin dediğinde de hayır, hiç iyi değilim diyor ve burayı yapımcılar sanırım dizinin en dramatik yeri zannetmişler ve 3. bölümü burada bitirmişler. Ha bir de kurtarabileceği bir adamı da kurtarmıyor. Hood'un adamı öldürmesine izin veriyor. Büyük ihtimalle adam beyaz ve zengin diye çok önemli değil. İşler bu dizide ne kadar kötüye gidebilir bilmiyorum. Zorla izledim ve 3 bölüm daha dayanabilir miyim emin değilim. Neden bu diziyi bu kadar uzun süre yayınlamadıkları gerçekten belli oldu. Yani Marvel'ın bunu ertelemesi çok iyi bir kararmış. Ama şu anda niye yayınlıyorlar? Acaba Marvel'ın en kötü işi mi? Bilmiyorum. Hood'un ekibinden bahsedeceğimi söylemiştim. Bu ekip aslında çizgi romanlardaki karakterlerin biraz değiştirilmiş halleri. Azıcık. Hood'un kuzeni aslında John King isimli bir karakter ve böyle gözüküyor. Dövüş becerisi olmayan bir kızı yenemeyip hayatını kaybederek krallığını göstermiş oldu. Bu iki lezbiyen abla da Blood Siblings olarak biliniyorlar. Normalde erkekler ve böyle görünüyorlar. Ama kimin umurunda ki? Karakterlerin köken hikayelerini istedikleri gibi değiştirebilirler. Çünkü hali hazırdaki halleri yeterince farklı ve empati kurabileceğimiz tarzda karakterler değiller. Öyle değil mi? Allah Eric Andre gibi bir komedyen neden böyle bir işte oynamış tam anlayamadım. Belki espri malzemesi arıyordur ya da parası bitmiştir. O da normalde böyle gözüküyor. Yani evet, onun da ırkını değiştirmişler. Ve Slug tam bir kraliçe, kodlama dünyasının gözdesi. Tercihleriyle bizi adeta büyülüyor ve farklılıkların aslında ne kadar da önemli olduğunu cesurca bize yansıtıyor. Ve çizgi romanlarda da böyle gözüküyor. <laughs> Ablanın ya da abinin artık kendini nasıl tanımlıyorsa ilk oyunculuk denemesiymiş. Zaten çok belli oluyor. İzlemesi azap gibi. Cringe. Ha bir de iconic.
Iconic.
Ben Marvel'ın yaptığı kötü işlerle dalga geçmekten bıktım. Ama onlar kötü işler yapmaktan maalesef bıkmıyorlar. Bakalım Fantastic Dörtlü nasıl olacak? İzlediğim en woke, en SJW, en garip işlerden birisiydi. Kendime gerçekten hayran kaldım. Nasıl bu kadar devam edebildim diye. Yüzüm ekşiye ekşiye izledim ve bana sevmediğim, istemediğim bir şey yaptırmak gerçekten çok zor. Diğer 3 bölümü de 1 Temmuz'da çıkacakmış ama ben bunları bekleyemeyeceğim. Direkt bu videoyu yapıp atacağım size. Arkadaşlar böyle şeyler izlemeyin. Bakın saçma sapan şeyler yapıyorlar gerçekten. Aklınıza ve zamanınıza yazık. 3 saatlik bir Nolan filmi izleyin. 3 saatlik bir sanat filmi izleyin. Bilmiyorum. Başka bir şey yapın. Çizgi roman okuyun, kitap okuyun ama böyle şeyler izlemeyin. Yani bir şeyi izlerken her 5 dakikada bir nasıl bir insanın yüzü ekşir?
Bilmiyorum, yumurta yapacağım. Eğer Ironheart'ı izlediyseniz acaba siz nasıl buldunuz? Hemen yorumlarda buluşalım. Biraz gömdüğüm bir, bayağı gömdüğüm bir video oldu ama hak ettiğini düşünüyorum. 10. dakikanın 53. saniyesinde şu köşedeki şu aparat aslında Marvel çizgi romanlarında şu işe yarıyor gibi bir video değil. Çünkü bu yapımlar artık böyle küçük küçük easter egg'ler bulmaya değmiyorlar artık. Ayrıca Marvel bir önceki filmlerde ya da dizilerde yaptığı çoğu şeyi bir sonraki filmlerde veya dizilerde yapmayı unutuyor. Yani hiçbir anlamı olmayan şeyler üzerine çok fazla mesai harcıyoruz. Neyse, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı, abone değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Çok güzel sesli çizgi romanlar yapıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.